Ben böyleyim. Ben böyleyim işte. Bazen çılgın, bazen suskun. Yine de mavi renkli boyarım gökyüzünü. Nedense unuturum bulutları. Ve derin izler bırakır her hatıra. Her hatırayla eski, her umutla yeni. Sevdiğim güller kırmızı renkli. Yazıyorsa kalemim mutlu, yetiyorsa avunmak çılgın, bekliyorsam suskunum. Hala alışamadım fırça tutmaya. Kara kalemin tutkusu yeni. Karaladığım yüzlerce kağıt, çöpe attığım zaman, alışamadığım korkular. Ben böyleyim. Yine aynı kaygılarım. Bugün varım, yarın yok kararım.